Almanya'nın sanayi sektörü aşağı yukarı bir araba sektörü kaldı. Çökmüş durumda. Ben Hamburg'da tersanede meslek eğitimimi yaptım. Orada 13 sene çalıştım. Hamburg'da 5 tane tersane vardı. Ondan sonra bunun yanında diğer büyük şirketler vardı. Yani 5000 kişi çalıştıran 10-15 tane şirket vardı. Bir tane kalmadı. Artık böyle hizmet sektörüne geçti. Ya, üretim yoktur. Bir Airbus kaldı. Airbus var. Uçak fabrikası. Daha da böyle bir 5000 kişi çalıştıran bir fabrika yok. Firma yok. Bu da fabrika olmayınca milletin maaşları düştü. Hani firmalar rekabet etmiyor birbiriyle. İşçi çok. Hani çalışacak eleman çok. O zaman firmaların verdiği maaşı kabul ediyorsun. Hoşuna gitse de gitmese de iyi. Ev kiraları aşırı yüksek. Örneğin bir 70 metrekare bir daire tutsan, 70 metrekare, yani gülmeyin, böyle daire mi olur demeyin. Böyle daire var 70 metrekare. Almanya'da gene iyi yani. Sizin bir oturma odanız kadar. 800 eurodan aşağıya bulma imkansız. Hamburg'da. 800 euro. Buna bir de ceyran olsun 100 euro. 900 yaptı. 50 euro da su korsun. 950 yaptı. 1000 euro evin gideri var. 1000 euro. Şimdi adam 2000 euro maaşla çalışıyordu ama asgari ücretler var mesela 1300-1400 euroya çalışıyorlar. Bu adam arabası olamaz. Çünkü devletten yardım alıyor. Devlet diyor ki senin araban var, arabanı sat, onu ye diyor. Arabası olamaz. Yani öyle Türkiye'dekiler de anlatıyor da Türkiye'dekiler diyor ki yani burada da aynı durum yani bakmayın. Öyle milletin iki işe gidiyordur. Eşi de temizlik işine gidiyordur veyahut da şey diyordur. Almanın tuvaletini temizliyordur, helalinden kazanıyor. Yani ben ona küçümseyerek demiyorum. Adam izine gidecek yani harcamasın mı? Burada harcayamıyor zaten, yetmiyor. Bırakın da en azından Euro Türkiye'de değerleniyor. En azından Türkiye'de harcasın. Yazık değil mi yani? Hemen diyorlar işte siz şu kadar Euro alıyorsunuz, şu kadar para yapıyor. Hiç giderleri hesap etmiyor. Hemen Euro'yu Türk parasına çeviriyor. Ondan sonra çarpıyor, bölüyor, bir şeyler yapıyor. Ya kardeşim öyle değil hayat, öyle bir hayat yok. Öyle bir hayat yok. Sizin dediğiniz gibi bir rahat hayat olamaz yani.
Ne olur adam büyük bir şirkette çalışır. Tamam, onların maaşı iyi olur. VW'de, BMW'de, Mercedes'te, Airbus'ta büyük şirkette çalışır. Onların maaşı iyi olur. Ama normal böyle ufak şirketlerde çalışan adamlar ya karın tokluğuna çalışıyor. Akşamdan gidiyor bir de temizlik işi. İşten geliyor bir de temizlik işine gidiyor. Ki o temizlik işine gittiği parayı artırıyor ki ya belki 2 senede bir izne giderim. Onu da çok görmeyin yani. Almancılar geliyor şöyle böyle demeyin yani. Ya, sizin dediğiniz gibi değil yani. Davul hep uzaktan hoş çalıyor. Yaşamak lazım. Bak ben bugün 4.30'da iş aldım diyorum. 4.30. Karanlık. Türkiye'de o saatte kimse kalkmaz. Binde bir fırıncılar kalkar. Ekmek yapacak. Başka kalkan ben tanımıyorum yani. Kimseyi bulamazsın sokakta. Burada adam 4.30 dedim mi herkes karınca gibi. Niye? Hareketlik var. Herkes işine gücüne gidiyor. Az maaş da olsa işim var diyor adam. İşim var diyor. İşini kaybetme korkusuyla kalkıyor gidiyor. Türkiye'de maalesef öyle değil yani. Ben sabahleyin kalkıyorum, sabah namazını kılıyorum. Oluyor ya bir yere gidecek oluyorum, taksiye bakıyorum. Yani bir yerde taksi görürüm de. Yok, kimse yok. Hiç kimse yok. 8'de 9'da adam gözlerini ufalayarak sokağa çıkıyor. Kahvaltısını yapmış. Burada öyle. Robotsun yani. Bir sosyal yaşam yok. Sosyal yaşantı yok. Yani bir lokantaya gideyim, bir şuraya gideyim, bir buraya gideyim. Nedir? Oğlana verirsin, kız geline dersin, bir de evim olsun Türkiye'de dersin. Bakmışsın ki o ömrüm bitmiş. Ona da bir kişinin çalışmasıyla değil ha. Yanlış anlamayın. Bana adam diyor ne kadar maaş alıyorsun? Ya 2000, 2100, 2200. Şeyine göre en fazla 2200 diyor. Ama o diyor 20 bin liraya yakın para diyor. Benim evimde oturan adam. Diyorum sen eve kaç lira kira veriyorsun diyorum. 220 metrekare eve 700 TL. Sen 100 lira euro ödüyorsun dedim. 100 lira euro bile yapmıyor. 80 euro yapıyor. Ben 800 veriyorum. Bunu nasıl hesap ediyorsun sen diyorum. Yok diyor gene orada iyidir diyor. Daha o şey ya. Orada şartlar gene iyidir diyor. <laughs> Böyle bir şey yok yani. Öyle bir hayat yoktur.
Evet, biraz sonra Magdeburg yolu ayrılacak. 61 kilometre sonra Magdeburg yoluna çıkacağız. Geldiğimiz kilometre 204 olmuş. 204 olmuş. Sabah 6'yı 19 halen, yani saati değişmedi. Basma şey de yok, yol boş değil. Yani limiti kalktığı zaman basma şey de yok. Yol kalabalık. Magdeburg yolundan sonra sakinleşir çünkü buradan hep doğuya gidiyorlar. Berlin'e gidiyorlar. Buranın denizleri, Kuzey Denizi var. Doğu Denizi var. Orada tatil yerleri var Almanların. Oraya gidiyorlar. Hafta sonu adam izin almış veyahut da yaz izni kullanıyor. Kamyoncular var. Polonya'ya gidiyorlar, Rusya'ya gidiyorlar. Kalabalık ama bir 61 kilometre daha sabredeceğiz. Ondan sonra herhalde biraz gaza basmam lazım ki yani biraz şey olsun yani, açılayım böyle, böyle trafik kalabalık olduğu zaman geriyor insanı. Evet, bir Polonyalı daha sağdan sollama yasak burada. Ben sollayacağım, önümdeki araba var, mecbur bekliyorum yani. Sen sağdan egzozu da takmış, yasak egzozu. Sağdan sollama yasak burada. Şimdi tabii önümüz boşalacak ki ben sollayayım, ondan sonra o vatandaşa yol veririm ama önümüz boş değil. Kamyonlar da orta şeritte. O onu solluyor, onu solluyor. O 90'dan gidiyor, öbürü de 91'den gidiyor. 91'den giden adam ne kadar mesafe kar edecek? Ben onu hesap edemedim, çözemedim. Yani bak 15-20 dakikadır bir kamyon bir kamyonu solluyor. 15-20 dakika olmuş. Daha halen sollayacak imkanı yok sollamaya da. Sağdaki de az gazdan çıkmıyor. O adam şimdi rampaya gelmiş. Gazdan çıksa o adam onu bir daha toparlayamaz o arabayı. Ama yani soldaki onu sollayanın suç. Çünkü sollayamıyorsun yani. Yani rampa aşağıya bastırdı, doğru. Belki onun önünde de bir tane daha var. O da araba yüklü. Bayağı bir trafiği engelliyor. Yani bu doğu ülkelerinden gelenler burada pek kamyoncular, bunlar bir de Hollandalı kamyoncular pek kural tanımıyorlar. 90 kilometre yazıyor. Bak yani adam 110'dan gidiyor. Kamyon. 40 ton. Sen bir fren yapsan, önde ani bir fren yapacak olsan öndeki araba bitti. Mesafe yok.
Onun diyor şeyinden, öndeki kamyonun rüzgarından yararlanayım, biraz daha az yaksın diyor. Ama ani bir durumda bakıyorsun pres olmuş şeyde, kabinde. Geçen YouTube'da bir tane şey var, kamyoncu var. Ya Avrupa'da adam kurala uyuyor, Almanya'da. Ama bu sefer de Türkiye'de gitmiş. Ya ne kural var ne bir şey var. Ondan da övünüyor. Dedim ya sen kuralı sadece Avrupa'da mı gördün dedim. Yani oradaki kural yok mu? Sen dedim ne biçim canavar mısın? Nesin dedim ya. Ondan sonra bir silmiş o yorumu yani. Arkadaşlar tehlikeli. 40 ton ya. Adam yüklüyse 40 ton. Bunun fren mesafesiyle senin fren mesafen bir olur mu? Hele bir de ara bırakmıyor. Kabinin ya kabin camda, camın önünde ne airbag'in var ne bir şeyin var ya. Evet, mesafeni koy. Ama şöyle bak. Yani Doğu ülkelerinden gelenler gerçekten kuralları pek hiçe sayıyorlar. Polisler de baş edemedi artık yani bakmıyorlar. Baş edemiyor. Polis sayısını azalttılar Almanya'da. Yeterli polis yoktur. Eleman arıyorlar, polis arıyorlar ama tatmin edecek maaş da vermedikleri zaman kimse de polis olmayı istemiyor. Eskiden iyiydi polislerin maaşları. Tatmin etmiyor maaşları. Onun için de kimse olmak istemiyor. 130 yazıyor. Önde bir tane, en önde bir tane araba var. 130 yazıyor. Adam yüzünden sol şeritte gidiyor. Sollamayacaksan kardeşim geç sağa. 130 yazıyor. Sollayacaksan yani kural ne diyor? Solladığın arabanın hızın biraz fazla olacak diyor. Biraz fazla da 10 kilometre. Yani 10 kilometre 21 saniye yol boşsa sağ şerit, sen 21 saniye sol şeritte bekliyorsan bu da cezası var. 20 euro. Trafiği engellediğin için. Ama adam düşmüş oraya. Bir şeyde umurunda mı? Ne arka aynaya bakıyor ne bir şeye bakıyor. Yol benim diyor. Önümde şey yoktu diyor. Araba yoktu diyor. Ne şey diyor. Trafik yoğun değil, bakmıyor. Önüne bakıyor. Aynaya bakmıyor.
Yani bunu yapanlar Almanlar değil. Bunu yapanlar maalesef Doğu blokundan gelenler, Polonyalılar, Ukraynalılar, Ruslar. Bak hiç bu şeyle hızına sollanır mı ya? Geç rahatça at tempomatını, ayağını da gazdan çek. Zaten yeni kamyonlarda şey var, mesafe koruyucu var. Kendi kendine fren yapıyor, kendi kendine gazını veriyor. Ne strese giriyorsun yani? Bak Polonyalı. Sollanan da Polonyalı.